Sırt, bel, boyun ve diz rahatsızlıkları olanlar lütfen bu egzersizleri yapmadan önce doktorunuza danışın. Kalça egzersizimize başlıyoruz. Ayaklarım yine doksan dereceden bu sefer biraz daha açık bir pozisyonda. Ayaklarım birleşik, dizlerim beraber. Yine aynı şekilde yatıyorum. Dediğim gibi rahat etmiyorsa boynunuz ya da boynunuzda herhangi bir problem varsa öyle yatabilirsiniz. Ya da omzunuzda bir problem varsa kolunuzu uzatarak yatabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış ama böyle durmak daha etkili olacaktır. Çünkü yan tarafları da çalıştırıyor olacağız. Burada bütün bacağımın açısını hiç bozmadan ve kalçayı sıkarak düz yukarıya doğru kaldırıyorum ve indiriyorum aşağıya. on dört ve aşağıya. on üç, ver nefes, kapat. on iki ve kapat. on bir ve kapat. on, kapat. dokuz, kapat. sekiz, yedi, altı, kaldırırken dizinizi ekstra öne çekmeyin. Bu sefer arkadaki kaslar çalışmayacak. dört, üç, iki ve kapat. Bir uzatıyorum bacaklarımı. Biraz kaslarım rahatlasın. Tekrar büküyorum dizleri aynı açıda ve sete devam ediyorum. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve uzat bacağı, öbür tarafa geçeceğiz ve seti tamamlayacağız. Dönüyorum metin üstünde. Kolunuzu yine istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Dizler bükülü, ayakların altı bu sefer biraz daha açık ve yukarıya bütün bacağı hiç bozmadan kaldır. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve uzat bacağı, bük, çek ve ikinci sete devam ediyorum. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Kalçayı sıkmayı unutmayın.
dört, üç, iki ve uzat bacağı. Kalça egzersizimizin sonuna geldik. Yine rahat ettiyseniz ya da herhangi bir yanma ya da bir his yoksa setinizi bir set daha arttırarak yapabilirsiniz. Her gün bu egzersizlerden biraz yaptığınız sürece vücudunuzun formda ve daha iyi hissetme şansınız çok daha iyi olacak ve aradaki farkı göreceksiniz.